Merhaba arkadaşlar, Kanarya Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gün. Malum yumurtalarımız geldi. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir sürü takımlarımızdan yumurtalarımız geldi. Bunlar sahte yumurta. Bunlar da takımlardan gelen yumurta. İşte dört tane, beş tane, üç tane yumurtlayan kuşlarımız var. Ee, güzel bir sezon bizi bekliyor gibi gözüküyor. Şimdi size verdiğim, söz verdiğim bir mama vardı. Yani üretim öncesinde ve üretim zamanı verdiğim çok vitaminli bir mama tarifim var. Malum bizim kuşlarımız biraz fazla olduğu için biz hazır mama kullanıyoruz. Şöyle pak mama, spesiyel yumurtalı mama. Yani bunu e, üretici yerlerinden ya da internet sitelerinden bulabilirsiniz. Çok bilindik bir marka. E, hem e, madullerine göre biraz daha uygun yollu bir mama türümüz. Arkadaşlar e, çok heyecanlıyız biz bu süreçte. Yani yumurtalarımızın gelmesi bizim heyecanımızı, işte ya arkasından yavruların geleceğini gösteriyor. E, mama tarifini evinizde yapabileceğiniz bir mama tarifi olarak veriyorum. Çok hani abartılı, içine bir sürü şey koyabiliriz ama daha çok uygun yollu bir mama söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi biz dedik pak mamamız var. Pak mamamız şu şekilde toz mamadır arkadaşlar. Bunun içine havuç, havucumuz var. Havucumuzu döküyoruz. Havucumuzu bir güzel rendeleyin. Rendeledikten sonra dökün. Havucumuzu döktük mamamızın içine. Şimdi şöyle bir harmanlayalım biraz. İyice karışsın. Şimdi bunun içine ne koyabiliriz? Eğer karışık tohumunuz varsa bu karışık tohumların içerisinde aspur var, nijer var, keten tohumu ve kenevir tohumu var. Bunlar var. Bunları da kuşlarımız biraz daha kızsın ve eşe gelmeyen kuşlarımız da eşe gelsin diye bunu kattım. Bunu da harmanlayalım. Şu anda fark ettiyseniz hiç su ya da herhangi bir şey katmıyoruz. Kattık. Yumurta kabuğu, yumurta kabuğu blenderdan çekilmiş yumurta kabuğu, kalsiyum ihtiyacı için önemli. Yumurta kabuğumuzu da kattık içine. Yani bunları evinizde yapabileceğiniz şeyler hep. Hazır mama alabilirsiniz. Hazır mamadan sonra hemen Bir içine şey koyup havuç, havuçun içine de şey, e, yumurta kabuğu. Şimdi bunu belki bulamayabilirsiniz. Bu da şöyle söyleyeyim. Bu vitamin, toz vitamin diye geçiyor. Hani olsa da olur, olmasa da olur. Ama olursa daha iyi olur. Markasını da verebiliriz. Şöyle. Poyravit K iki. Poyravit K iki. Bunu da bulabilirsiniz. Hani bilindik bir marka bunlardan. Aldığım siteleri açıklama kısmına yazarım. Ee, eğer e, almak, almak isteyenler olursa, bu vitaminleri olsun, mamaları olsun, almak isteyenler olursa e, daha kolay olur. Açıklama kısmına da onları dipnot geçeriz. Hatta şöyle bir şey daha yapabilirim size. Belki şu alt kenarlarda işte e, reklam vermiş gibi olacağız ama Akyolkardeşler diye küçük bir yazı, öteki de çiftçiyiz diye e, iki tane siteden alışveriş yapıyorum. O siteleri de şöyle altlara yazarım. Sizin için daha iyi olur. Açıklama kısmına da yazacağım. Şimdi arkadaşlar tarçın. Biliyorsunuz tarçın çok faydalı. Ee, ben kuşlarıma bol bol veriyorum tarçını. Üretim zamanında bakın kuşların ötmesinin sebebi bir nebze tarçındandır. Tarçın hem onların solunum yollarını hem onların solunum yollarını açıyor. Bakın eşleşme oldu orada. Kavga ediyorlar şu anda. İki kuş ciddi anlamda bir kapışma yaşadılar. Bak eşleşti. Eşleştikten sonra dişi böyle bir sekti. Erkek az önce eşleşti. Onu kaçırdık ama yani e, dişi dişiye erkeğin spermi ulaştı ve içinde şu anda e, oturdu gibi yani. Öyle dişi böyle bir seker yani. Öyle bir durumlarda dişi seker. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ne yaptık? Tarçın kattık biraz. Tarçınımızı da kattık. Karıştırıyoruz. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesi probiyotik. Probiyotiğin faydalarını saymakla bitmez. Hani kullanmayan varsa şayet probiyotik, bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanarya camiasında e, probiyotiksiz mama olmaz. Probiyotiksiz mama kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Bunun da e, D Z M iki yüz elli altı var, daha pahalı probiyotikler var. İşte bizim Depovit Pro Design var. Biz bunu kullanıyoruz. Bu da çok iyi bir probiyotik. Hani e, probiyotiksiz olmaz.
Probiyotiksiz mama yapmayın. Ee, kuşların bağırsak florasını kuvvetlendirir, direnç sağlar, dışarıdan gelecek hastalıklara karşı mücadele etmesini sağlar. Özellikle bu yavru kuşlarda e, probiyotik olmadığı için, kuşlarda probiyotik eksiği olduğu için ölümler meydana geliyor. Lütfen e, en kısa zamanda mamanız içine probiyotik katın. Hatta ve hatta haftada bir defa veya haftada iki defa sularına katın probiyotik. Sadece suyuna probiyotik tozu katıyorsunuz. Güzelce karıştırıyorsunuz ve kuşların önüne sunuyorsunuz. Yani probiyotiksiz bırakmayın. Bağırsak florası güçlensin kuşlar. Bunu, bunu da yaptık, karıştırdık, harmanladık. Şimdi gelelim e, bombaya. Çimlendirme yaptık arkadaşlar biz. E, çimlendirme videomuz vardı zaten. Şu şekilde bakın tek tek patlamışlar. Bence en faydalı olanlar işte bu tam böyle tam yeni tomurcuk olanlar. Şimdi kuşlar bunu e, çok istekle yiyecekler. Patlamışlar, çimlenme gerçekleşmiş. Bunu bir sirkeli suda e, biz temizledik sirkeli suyla. Çimlendirme şey olmasın diye, bakteri florası olsun diye. Bunu da bu kadarını da mamamıza katıyoruz. İçinde de biraz su vardı zaten. Suyla birlikte mamamıza katıyoruz. Evet. Şimdi şöyle bir harmanlayalım. Fark ettiyseniz bol bol vitaminli bir mama. Çimlendirme var, havuç var, tarçın var, tohumlar var. Hani bu kadara da artık kuşlar bir şey yapmazsa, üretim eşe gelmezse, yani o kuşu bence atın yani. Bu saatten sonra o kuş yaramaz yani. Bu kadarına da bu kuşlar eşe gelmezse sıkıntı vardır demektir arkadaşlar. Gözüme e, şu az geldi. Evet. Yumurta kabuğumuz az geldi. Kuşlarımıza servis edebiliriz arkadaşlar. Mamamız bu şekilde. Evde hep eşleşecek gibi. Gelin. Bak, çok yaklaşmadan bak. Yaklaşınca maalesef gidiyor. Onlar eşleşecek. Bayağı kızgınlar. Eşleşmek istiyorlar birbirlerine.
Tabii e, insanlar kavga ediyor yani. İnsanlar da e, eşlerinde kavga ettiği gibi hayvanlar da arada böyle sürtüşmeler olabiliyor. Ama e, bu sürtüşmeler bir süre sonra bitecektir. Eğer bu şekilde kavga eden takımlarınız varsa e, kızgın erkek bir şekilde dişiyi e, eşleşecektir. Hiç problem yapmayın. E, bir dişi bir erkek hiçbir şekilde birbirini öldürmez. Sadece anlaşamazlar ama bir süre sonra, iki gün, üç gün, bir hafta sonra bunlar uyum sağlayacaktır birbirlerine. Hiçbir şekilde korkmayın. Erkek burada baskınlığını kurmaya çalışıyor dişiye. Yani eninde sonunda baskınlığını kuracak ve dişi de e, ona eş olarak kabul edecektir arkadaşlar. Şimdi mamamıza dönelim. Mamamız bitti. Kuşlarımızın önüne sunacağız. Bol bol vitaminli bir mama. Havuç baştan alalım hemen hızlı bir şekilde. Pak mama kullandık dedik. Havuç koyduk içine. Tarçın koyduk. Yumurta kabuğu koyduk. Biraz toz vitamin koyduk. Probiyotik koyduk. Ve en son olarak da çimlendirme tohumu ve e, normal tohum koyduk. Hepsini koyduk arkadaşlar. Kuşlarımıza afiyetle bir şekilde şimdi sunacağız. Hatta birkaç kuşumuza koyayım ben. Şu şekilde sizin yanınızda. Bakalım kuşlarımız yiyor mu? Mamayı beğenecek mi? Şöyle bol bol koyun arkadaşlar, yesinler. Hayvanlar yesinler. Hemen bakın dişi kuşumuz geldi. Ve ben mama yiyeceğim dedi. Gördüğünüz üzere. Yani bu mamayı beğenmeyen kuş yoktur arkadaşlar. Bu mamaları hepsi istekli bir şekilde yiyecektir. Eğer yani bu mamaları da kuşunuz yemiyorsa başka yapacak bir şeyiniz yok. Bu mamalar hem kalite olarak iyi bir hem de içinde malzeme olarak iyi. Şimdi ekstradan bunun içine ne katabiliriz? Ve havuç yerine muadili olan başka şeyler katabilirsiniz. Elma katabilirsiniz. Salatalık katabilirsiniz. Ee, ben marulu katmanızı tavsiye etmiyorum. Mor lahana ya da e, mor lahana katabilirsiniz. Mor lahanayı da katmasanız olur. Brokoli katabilirsiniz. Ee, bunları katabilirsiniz arkadaşlar.
Tohum dedik. Tohum yerine de e, evinizde kullandığınız eğer karışık tohum varsa, hani kuşlarınıza verdiğiniz, sunduğunuz karışık tohum varsa aspurlu karışık tohum yerine de kalamar kemiği tozu katabilirsiniz. Eğer yumurta kabuğu temin edemiyorsanız hani başka bir çeşit olarak. Başka ne dedik? Çimlendirme tohumu isteğe bağlı. Bunu ben haftada bir yapıyorum. Bazen on günde bir yapıyorum. Bugün denk geldi videomuza. Bence iyi de oldu. Çimlendirme tohumlu video. Ee, kuşlarımıza bol bol E vitamini verdik. Havuçta var, işte çimlendirme tohumunda var, nijer tohumlarında var. Ee, onun dışında burada vitaminde de E vitamini var. Hani kuş kendini bir anda toplayacak. Bunu yiyen kuş e, bomba gibi olacaktır. İyi beslenen kuş da e, eşe gelecektir arkadaşlar. Evet, e, sormak istedikleriniz varsa alt tarafta yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İstekleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımızda artış oluyor. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.